Benim herhangi bir kesmeye karşı çıktığımı duydun mu sen Halit? Ben sebeplerle ilgilenmem. Sonuçlara bakarım. Kimin başı gövdesinin üstünde ona bakarım. Açık konuşacağım. Çakır'ın yaptığını tasvip etmiyorum. Kardeşin için üzgünüm. Ama seni sarstı.
Racon kesmeyi bilmeyenleri İstanbul'un sefiri yaparsanız masum keserler. Nihayetinde ben hepsini keserim.
Bunlar kim lan?
Selamun aleyküm. Seyfo yok mu?
Yok, ben yardımcı olayım.
Seyfo'ya de ki, Halit abimin rızası olmadan kimse İstanbul'da kepenk açamaz, iş yapamaz, nefes soluyamaz. Yıkın.
Gidin sıkın. Merminin bizden geldiğini bilsin. Herkesi istiyorum lan. O Çakır'a, Polat'a selam veren, ahbaplık eden, iş yapan, boyun eğen, gönül veren, para veren kim varsa istiyorum. Etoma bütün alem kurban olsun. Hepsini yumuşak yerlerinden şişleyeceğim.
Biz Çakır'a sefirliği sen savaş çıkarasın diye mi verdik?
Savaşı biz çıkarmadık. Kardeşini gönderen Halit çıkardı. Evet. İlk kan onlardan döküldü.
Sizin döktüğünüz kan da, emdiğiniz kan da umurumda değil. Ama kan benim üzerime sıçrıyorsa İstanbul'u mezbahaya çeviririm, sizi de oraya sefir yaparım.
Necmi abi. İşle ilgili sana ne gibi bir yanlışımız olmuş?
Sefir Bey, madem sefirlik yapacaksın önce öğren. Kim ne iş yapıyor, kim ne iş yapmıyor. Her kanat çırpılan yer benim kümesim, ben de horozum diye girme. O topladığınız hapların hepsi benim.
Testere bu alemdeki en gaddar adamdır. Bir tek adama boyun eğer, kılıca. Onun haricinde hiç kimseyi tanımaz, hiç kimseye acımaz.
Yatırım.
Lakabı niye Testere?
Anasını testereyle kesmiştir çünkü. Namını böyle salmıştır.
Anasını kesen herkesi keser.
Necmi abi, sana hürmetim sonsuz. Ama idareten gelen bir sefire boyun eğmem.
Boynuna ben karışmam. İster eğersin, ister dik tutarsın.
Biz yapacağımızı biliriz de abi. Arada büyüklerimiz var.
Çok büyüğü olan büyüyemez Halit.
Eyvallah abi. Alacağımızı aldık. Duymak istediğimizi duyduk.
Halit kendini öldürtme, işimiz var.
Ulan benim metoma kıyacaklar. Bir de nefes mi alacaklar? Şarjöründe mermi bitmeden ölenin sülalesini keserim. O Çakır'ın, o Polat'ın bir tane adamı. Akrabası. Soyu sopu kalmayacak ulan.
Deyin ki o zurnacıya, Halit abim kimseyi affetmez. Çünkü Allah değildir.
Halit! Çeto mu almışlar?
Nereye almışlar?
Halit! Nereye yolladın lan oğlumu? Hangi otelden arıyor lan?
Kaç numara lan?
303.
Burada sormuşlar. Niye boynun kalın diye. Kendi işimi kendim yaparım demiş. Size çocuk emanet edene de, iş söyleyene de. Çeto!
Şans doğru yerde doğru zamanda bulunmak. Biz değil, intihar komandosu şanslıydı. Ama talihsizdi. Çünkü şansını değerlendiremedi. Biz şanslı değildik. Yanlış yerde yanlış zamanda bulunuyorduk ama talihliydik. Birileri bizi kurtardı.
Bugün için bir saldırıyı bertaraf ettik. Ama yarın ne olur bilemeyiz.
Baron ne yapacak?
Kim? Bilmiyorum.
Bilemiyorum. Ancak patlamayan bombanın bir tezahürü, bir yansıması muhakkak olacaktır.
Ve bilmediğim şeylerin sayısı çoğaldıkça da ben sinirleniyorum.
Abla, dost düşman görsün. Gücümüzü de merhametimizi de.
Eğer o kadıncağıza çocuklara bir şey yapsaydın Halit, seni bir ömür affetmezdim.
Abla, bizim de ablamız, karımız, çoluğumuz, çocuğumuz var. Kıyar mıyız? Ama o Çakı anlasın kendine nasıl bir ateşe attığını. Cerrahpaşalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok.
Bizim Cerrahpaşa ile bir meselemiz yok. Ama Cerrahpaşa bizim elimizi öpmeye değil de ayağımıza dolanmaya gelirse işte o zaman daha çok kan akar. Biz kanla beslenmeyiz. Sülük değiliz. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle eğitin. Bizim bombanın da mı?
Seninki el bombası, baronunki atom bombası. İkisi de isabet ettiği yerde öldürücüdür. Dikkatli ol.
Bu kadar zaman geçti. Hala Polat Alemdar'a dair 3-5 satır istihbaratın dışında bir şey verebiliyor musunuz? Hayır. Biz Çakır'a sefirlik verdik, gitti uyuşturucuya savaş açtı.
Ama Halit'le çekişmesi normal.
Bana ne Halit'ten, Çakır'dan. Bir de bunlarla mı uğraşacağım?
Bizim artık sokaktaki dalaşa tahammülümüz yok. Bu işi bitireceksin.
Biz başlatmadık ki biz bitirelim abi.
Halit, Çakır'ı ver, İstanbul'u al.
Eniştemi vurdular.
Öldü mü?
Ameliyatta, ağır yaralı.
Bir şeye ihtiyacın var mı canım?
Sana.
Tamam, geliyorum. Ben gelene kadar öl Çakır. Ayağıma dolaşma. Çakır ameliyattan çıkar çıkmaz duruma el koyacağım. Artık bu savaşın bir son bulması lazım. Benden habersiz hiçbir şey yapmayacaksınız. Tamam mı?
Bir şey yaptığımızda muhakkak bilginiz olur. Haberi size ulaşır.
Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu. Bizi kimse kör kuyuya atamaz.